Ben bir kanalizasyon faresiyim.
Bu çocuğu neyle dövdünüz?
I asked the yellow flower, where is your mother and father? I asked the yellow flower, where is your mother and father? Flower said the dervish father, mother, father, topraktır.
Yazık, kafasını çok sert vurdu galiba. Geçmiş olsun kardeşim. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Ellerim bak boş kaldı. Niye boş kaldı? Allah belanı versin. Belanı versin Allah. Allah belanı versin. Mını mını bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu.
Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu.
Kardeş bıraksana beni, yoksa öperim ebeni. Halanı kızını dayının nineni dedin. Kardeş çağırırım acunu, sonra yersin macunu.
Hiç arkadaşlarınızı bir kuleden veya merdivenlerden ya da Samanyolu galaksisinden fırlatmanın nasıl bir şey olduğunu merak ettiniz mi?
Yo, etmedim. Hangi manyak eder ki? Ben ettim. Kimi ettin kardeşim? Seni küçük kaka boku seni.
Evet arkadaşlar, hepimiz burada bugün hayırlı bir iş için toplanmış bulunmaktayız. Mesnevi'den ders alan oğlanımız ve acaba yol yakınken dönsem mi diye düşünen zavallı kızımız bir yuva kurmak için belediyemize müracaat ettiler. Ben de Roblox Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri maşa ile kocayı ilan ediyorum. Evladım, sen inşallah alkışlıyorsundur.
Arkadaşlar, ışıklar gidip geliyor. Sen yapıyorsun. Evet. Ya bana ne oldu ya? Yapımcı yine bizle dalga geçiyor. Yapımcı üzerime bindi, vuruyor kırbacı, vuruyor kırbacı. Haram oldu gençliğin bak talanda oldu. Ah odun toplamaya gittin yalan oldu. Zalim canavar odunlar.
Bu hiç iyi değil. Bunun sonu hiç iyi bitmeyecek.
Ulan ilk defa doğru bir şey söylediniz.
Bu çok doğru.
Bak canavar da sana hak ver.
Bir dakika, bu iyi bir şey değil lan.
Şimdi biri kurban edilmek zorunda.
Bana bir şey olmaz. Kesin ben ya. <laughs> Ben mi? Söndürün beni. Üstüme işeyin. Yardım edin, ölüyorum. Lan ölürken şivem değişti. Hayır, at kafasını <laughs> Ben buradayım. Bunu bir de ben söylüyorum. Kendimi kaybettim.
I see you.
Pardon, o Granny'ydi lan. Aha geldim. Nereye kaçıyorsun? Oğlum Allah belanı ver, bacakları kırıldı, daha kötü oldu. Sana yok sosis salam, şırdan şırdan. Ne oldu lan kafanı öne eğdin. Ne oldu, şoka mı girdin? Bime gir. İçerisi biraz soğudu mu he bebeğim? Ne yapayım, git üstüne bir şal mal kalın bir şeyler al, bana ne? Hepimiz çatıda öleceğiz. Bana ilk önce saplayacaklar. Sonra da size bir güzel saplayacak. Herkes saplamış sapla geziyor. Ben sapım, neden böyle konuş? Yok mu bebiş? Ulan erkekle kaldım burada. Ölmüş diyor. Nasıl anladınız abi? Bunun öldüğünü var ya ben bunlar okur. Hepsi okur. Hepsi üniversite okur bunlar.